Afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Ee, bizim bu şekilde bir araya gelmemizi sağlayan Ramazan'a e, topu bırakırsak o da bir iki kelam etmek ister herhalde. Daha sonrasında Burak Bey'i alacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Ramazan.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yani sizleri burada bugün e, toplamaktan gerçekten çok e, gurur duyuyorum. Yani e, umarım devamı gelir. Aslında ben de çok yakın zamanda iş dünyasına atılmış oldum. E, benim şirketim yoktu. Hepinizin, çoğunuzun var. Sizin gibi insanları bir arada e, birleştirmek gibi bir amacım var. Ve herkes sizin gibi insanlara ulaşmaya e, çalışıyor. Yani bunu bir şekilde e, oturtmaya çalışmak istiyorum. E, yani bunun için sizlerden de destek bekliyor olacağım. Çünkü gerçekten e, insanlar Werkspot'a ya da farklı yerlere çok paralar veriyorlar. Yani biz en küçük e, miktarda sizleri e, bu platform üzerinde e, bulmaktan e, çok memnun oluruz. Herkes kayıt olup e, deneyebilir, istediği zaman bırakabilir, durdurabilir e, ve her türlü desteğe de e, açığım. Yani bunun için e, umarım e, sizlerden e, destek alır ve hepinizden e, bana mesaj atmanızı beklerim. Teşekkür ettim. Burak Bey'i alalım.
Herkese merhabalar. Ee, bu kötü havalarda e, zahmet edip sizler de tabii, tabii belki de uzun mesafelerden e, Amsterdam'a gelmişsiniz. Amsterdam'da olanlar da keza epey bir zorlukla gelmiştir ama e, bir aradayız. E, Pazar gününde öğleden sonrasında birlikteyiz. E, tanımayanlar için ben yaklaşık üç senedir Amsterdam'da Amsterdam Başkonsolosu olarak görev yapıyorum. E, epey çok insanla tanıştım. Öyle zannediyordum her zaman. E, çünkü çok farklı e, platformlara, gruplara, etkinliklere katılıyoruz. Ama her gittiğim yerde gerçekten çok farklı insanlarla tanışıyorum. Bugün de öyle. Gerçekten daha önce tanışmadığım, belki elini sıkmadığım birçok insan var. Ama buralara gelme sebebim de zaten biraz o. Yani insanları tanımak ve tanışmak, kendimizi anlatmak, kendimizi tanıtmak. Ee, anladığım kadarıyla büyük ölçüde e, hepiniz e, tarihleri farklı olmakla birlikte e, sonradan Hollanda'ya gelip yerleşip burada işte kendinize yeni iş alanları açmak ya da belli şirketlerle çalışmak e, ya da faaliyetlerini, Türkiye'deki faaliyetlerini buraya taşımak üzere e, bu, e, burada bulunuyorsunuz. Ve bunda e, kısa ya da uzun zamanda da başarılar elde etmişsiniz çoğunlukla. Bizim duyduğumuz hikayeler genelde çok pozitif. İnsanlar e, Beklediklerini gerçekleştirmek için gerçekten mücadele ediyorlar ama hallerinden çoğunlukla memnunlar. Ama tabii ki birçok başka mesele var insanların günlük hayatını etkileyen, onları çözüm için e, çareler aranıyor. Bunun tabii en öncelikli yolu da birlikte olmak, beraber olmak ve e, birbiriyle tanışmak, e, uzmanlığı olan insanlara uzmanlıkları hakkında fikir danışmak, dertlerini anlatmak. Bu da bizim ihtiyaçlarımızdan birisi. E, bunlar için tabii ki bu gibi buluşmalar çok kıymetli. Ben e, dediğim gibi bunun dışında birçok benzer e, oluşumları da e, katılmaya çalışıyorum. Çok kalabalık gruplarla da oluyor, daha küçük gruplarla da oluyor. Ama bundan kıymetli olduğunu düşünüyorum. Sayısının artması da iyi bir şey gösteriyor. Belki ilk zamanlarda farklı motivasyonlarla ve farklı yerlerden gelindiği için bir dağınıklık, biraz böyle atom halinde olma durumu ortaya çıkıyor olabilirdi. Herkes farklı yerlerde kalmış ve birbirinden uzak kalıyor olabilirdi. Bu aslında iyi bir şey değil. Neden? Çünkü psikolojik olarak özellikle değil. İnsanlar illaki kendilerine yakın olan, aşina olan, tanıdık olan bir şeyle beraber durmak, yan yana olmak isterler. E, ondan güç alırlar. E, ama ilk zamanlarda bu çok da normal bir durum. Ama zaman içinde gördüğüm kadarıyla biraz daha organize olma e, haline geçmekteyiz. İşte farklı e, bununla ilgili olarak networkler var. Hollanda genelinde farklı şehirlerde kurulan, şehire özel olarak kurulanlar var. E, burada zaten klasik olarak geçmişten bugüne kurulmuş çeşitli iş dernekleri var. Özellikle iş dünyasının bir araya geldiği oluşumlar var. Kültürel konularda çalışan vakıflar var örnek olarak. Sosyal meselelerle ilgili uğraşanlar var. İşte eğitimle uğraşan var, İsmail Bey gibi burada olan e, uzun yıllardır. E, birçok faaliyet gösteren alanlar var, e, e, oluşumlar var ama son dönemde dediğim gibi biraz da hani bu te- tabiri çok kullanıyoruz, sevmiyoruz ama gene de kullanıyoruz. Biraz kolonyal anlamlar içeriyor ama expat kelimesi. Bunları bir araya getiren e, e, oluşumlar da var. E, bir de işte buradaki şirketlerimizi bir araya getiren oluşumlar var. Biz e, son dönemde biraz da bunun üzerine çalıştık. Hollanda'daki Türk şirketlerini de bir araya getirme yönünde bir gayretimiz var. İnşallah bunun neticesini alırız. Belki onu da sizler de zaman içinde duyacaksınız. İlginizi çekerse de katılmak isteyenler buraya katılıp e, üye olabiliyorlar. E, bunun yolu da açık. E, biraz amacımız bütün bunları yaparken aslında e, öncelikle kendi içimizde örgütlenmek. Çünkü örgütlenmeden, kendi içinde bir e, birlik oluşturmadan e, meseleleri çözmek çok zor. İkincisi bir etki yaratmak imkansız. E, biraz etki yaratmak istiyorsak kendi hayatımızla ilgili olarak, buradaki yerleşim meselelerimizle ilgili olarak, buradaki ilişkilerimizle, günlük hayatımız, konut meselesinden tutun trafiğe, parktan vergi meselesine, günlük kendimizi ilgilendiren meselelerde, istihdamla ilgili konularda etki yaratmak istiyorsak e, bu birlik beraberliğe ihtiyacımız var. İkincisi de ben hepinizin burada olmakla birlikte kalbinin Türkiye'ye attığı için attığına eminim.
Türkiye'ye gidince, Türk bayrağını görünce e, içinizden farklı duyguların geçtiğini, güzel duyguların geçtiğine inanıyorum. E, burada olmak, e, ondan uzak kalmak anlamına gelmiyor. Bakın altmış yıldır, yetmiş yıldır burada yaşayan insanlar hala Türkiye için gerçekten büyük bir sevgi duyuyorlar. Sizler daha yakın zamanlarda geldiniz. Bu sevginin belki farklı gerekçelerle burada olsanız da bittiğine inanmıyorum. Dolayısıyla her zaman e, Türkiye'ye e, olan e, muhabbetinizin e, devam ettiğine inanıyorum. Ve Türkiye için bir şeyler yapmak, yani memleketimize de fayda sağlamak gayesinin sizlerde de olduğunu düşünüyorum. Bunu yapmanın bir yolu da aslında burada etkili olmak, burada e, güç sahibi olmak. Onun için de e, özellikle lobi gücü oluşturmak gerekiyor. Bunun için de gene birlik ve beraberliğe ihtiyaç var. E, kendi içimizde güçlenirsek, bu gibi networklerde birbirimize de iş yapıp birbirimize destek olursak, daha sonrasında da işlerimizi büyütüp bir arada hareket edersek, iş dünyasından başlayarak toplumsal hayatta, sosyal hayatta, medyada, biliyorsunuz burada bir önemli meselelerimizden birisi bu Türkiye imajı ile ilgili. Bütün bunlar üzerinde beraber çalışmak e, imkanı bulabiliriz. Bir noktada oraya doğru gideceğimize de inanıyorum. Bir Türk diasporası, bu kelimeyi de kullanmayı gene sevmiyoruz. Bize çok e, doğal gelen kelimelerden değil ama hani amiyen, bu kullanılan tabir olduğu için söylemek istedim. Tüm bunları daha güçlü kılmak için bu tip oluşumlara e, ihtiyaç her zaman olduğuna inanıyorum. Sizlerin de olabildiği kadar dediğim gibi birlik ve beraberlik içinde olmanız, e, olumsuz, e, farklı zarar verici olan eleman unsurlardan kendinizi uzak tutmanız, olabildiği kadar e, Türkiye yararına çalışan kişiler ve derneklerle çalışmanız her zaman e, faydalı olacaktır. E, bunun için de biz üzerimize düşen bir şey varsa her zaman yapmaya hazırız. Tanıyanlar var, e, tanıştıklarım var burada, biliyorlar yaklaşımımı her zaman. Kapım her zaman herkese açık. E, geleyim bir kahve içeyim dediğiniz zaman ben insanları genelde reddetmiyorum. Ve e, Ramazan Bey geldi, görüştük örnek olarak. E, sohbet ediyoruz sizlerle ilgili ve yapmak istediklerinizi dinliyoruz. Dolayısıyla e, bizim e, çeşitli farklı imkanlarımız var. Amsterdam özelinde e, iki şeyden bahsedebilirim. Bir, belki duydunuz, belki duymadınız ama bizim Amsterdam ticaret ateşeliğimiz yoktu. E, iki bin yirmi dördün Ağustos ayında bir ticaret ateşeliğimizi açtık. E, ve bir ticaret ateşemiz var. E, ticaret ateşeliğinin faydası bir, hani iş yapma manasında. Tabii bir de destekler var. Özellikle Türkiye'den gelip buraya şirket kuranların alabildiği destekler var. Bunları için müracaat edebilirsiniz. Bizim konsolos hesabımızdan veya doğrudan ticaret müşavir ateşemize ulaşabilirsiniz mail yoluyla. Muhakkak size dönüş yapılacaktır. Keza bana da ulaşabilirsiniz. İkincisi, bizim hukuk danışmanımız var başkonsolosluğumuzda. Hukuk danışmanının işlevi şöyle, yani bir avukat olmayacak tabii ki sizler için ama size hukuki konularda destek olabilir. E, iş yerinde yaşanan problemler ya da işle ilgili Hollanda hukuku ile ilgili konularda, Türk hukuku değil Hollanda hukuku ile ilgili konularda Bir destek, bir yönlendirme ihtiyacınız olursa, bir avukat arayışı içindesiniz ama tam iyi bir avukat hangisidir diye sormak isterseniz size e, kendisi ticaret hukukçusu olan bu arada e, avukatımız Sinan Bey e, yardımcı oluyor. Her ayın birinci ve üçüncü cuması sabah on ile bir arası ve randevusuz ve ücretsiz olarak gelip bu hizmeti alabiliyorsunuz. Dolayısıyla e, öyle bir durumla karşılaştığınızda, biz bunları zaman zaman karşılaşıyoruz. İş yerinde mobbing problemi yaşayan, e, izinlerle ilgili problem yaşayanlar fikir soruyorlar. Bazen bir iyi bir yönlendirme alıyorlar ya da evle ilgili bir problem yaşayan e, insan, ırkçılık, ayrımcılık meseleleri olduğunda keza bunlar da hepimizin karşılaşabileceği şeyler. Bütün bunlar da e, sizlere o yönde de tavsiyede bulunabiliyoruz. Dediğim gibi biz her zaman ayrıca bir imka- ihtiyaç olursa e, sizlere destek olmak isteriz. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz güncel gelişmelerden, yapılanlardan, belki ilgi duyacağınız faaliyetlerden, önemli sanatsal etkinliklerden olabildiği kadar biz de paylaşıp duyurmaya çalışıyoruz. E, bunlara katılım sağlayabilirsiniz. E, biz en geniş şekilde sizlerle buluşmayı her zaman hedefliyoruz. E, belki şey sizin de aklınıza gelir ya, Cumhuriyet Bayramı kutlanıyor, biz gidemiyoruz, neden bize davet gelmiyor? Bu soruyu da muhakkak içinizde tutuyorsunuzdur ama tabii ki Hollanda çok büyük, beş yüz binden fazla Türk var. Bir şey yaptığımızda gerçekten çok kalabalık bir grupla yapmak durumundayız. Herkesi maalesef davet edemiyoruz ama gönül ister ki tabii ki bunları yapabilelim. Ama Hollanda bu yıl örneğin Cumhuriyet Bayramı'nı farklı farklı organizasyonlar kendileri de ayrıca kutladılar. İnşallah bunları daha büyük bir kapsamda buluşturur. Herkesi dahil edebileceğimiz, isteyen herkesi dahil edebileceğimiz bir şey oluşturabiliriz ileride. Ama bunun için gene örgütlenmek ve bir arada olmak, birbirimizi tanımak önemli. Dolayısıyla sizlere hani bu yönde özellikle naçizane tavsiyem bu e, network'ü olabildiği kadar farklı network'lerle kaynaştırarak devam ettirmeniz. Burada gördüğüm e, insanların bazıları farklı networklerde de karşıma çıktı. Bu güzel bir şey. Bu kesişme noktalarını bulmak. Dolayısıyla bunları da sağlarsanız e, bence daha başarılı olacaktır. Sizlere e, bugünkü e, sohbetinizde, bu, e, bu buluşmada inşallah e, güzel geçmesini diliyorum. E, tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. İyi pazarlar.
İki yıldır satıştayız. Ürünü geliştirmek için e, aynı zamanda bir kafe açtık Türkiye'de. Adı da Amsterdam Coffee Shop. E, yaklaşık altı yıl önce e, ve şu anda da dediğim gibi iki beş yıl önce geliştirdik. İki yıl.
Supply chain.
Değişiyoruz. Sonraki rounda lütfen.
Beraber.